Merhaba arkadaşlar, hepiniz hoş geldiniz. Umarım iyisinizdir. Bugünkü eğitim videomuzda sizlere 5 dakikalık periyotlarda kullanabileceğiniz gerçekten güzel çalışan bir al sat stratejisi, bir scalping işlem stratejisi göstermeye çalışacağım. Bu stratejiyi kripto paralarda, hisse senedinde ve forex'te kullanabilirsiniz. Eğitim videomuza geçmeden önce bildiğiniz gibi ücretsiz bir şekilde teknik analiz eğitimi veriyorum. Eğer eğitime katılmak istiyorsanız videonun açıklamalar kısmında gerekli bilgilendirme mevcuttur. Oradan benimle iletişime geçebilirsiniz. İzninizle eğitim videomuza geçiyorum. Her zaman söylediğim gibi anlattığım eğitim videosunda hiçbir şey yatırım tavsiyesi niteliğinde değildir. Lütfen bunları baz alarak birebir işlem yapmayınız. Büyük zararlar elde edebilirsiniz. Öncelikle arkadaşlar gördüğünüz gibi 5 dakikalık bir periyottayım ve mumlarım normal bir mum grafiği. Hemen göstergeler kısmıma geliyorum ve sizler için daha önceden favorilerime eklediğim iki indikatörüm karşımda. Birinci indikatörüm harsi, ikinci indikatörüm Trend Magic indikatörü. Bu indikatörleri birbirleriyle teyit ederek doğru bir şekilde al sinyalleri ve doğru bir şekilde sat sinyalleri nasıl oluştururuz, püf noktaları nelerdir, bunları sizlere anlatmaya çalışacağım. Gayet başarılı bir şekilde çalışan bu indikatör sisteminden oldukça iyi kullanırsanız gayet iyi paralar kazanabilirsiniz. Öncelikle Harsi'nin girdi ayarlarına geliyorum. Bildiğiniz gibi harsi daha önceden bu şekilde Bollinger Bandı ekli değildi. Daha sonradan Bollinger Bandı'nı Harsi'ye eklediler. Ama bizim burada Harsi'de Bollinger Bandı'na ihtiyacımız yok. Hemen stil bölümüne geliyorum. En üstteki yerim açık kalacak ve en üstteki çizim, ikinci olan çizim açık kalacak. Diğerlerinin hepsini kapatıyorum hızlı bir şekilde. Siz de kapatırsınız. Çünkü diğer girdi ve referans aralığıyla bir işimiz olmayacak. Gördüğünüz gibi buraları da kapatıyorum. Çok sade bir şekilde ilerliyoruz. Ve buradaki çizim 1 ve en üstteki temel hat bölümü açık ve gerisi kapalı. Ve direkt karşıma geliyor. Hemen şunu düzelteyim. Çizim 1'in rengini değiştirelim çünkü görünmüyor. Bunu beyaz yapıyorum ve bu şekilde de karşıma geliyor ve tamam diyorum. Öncelikle harsi indikatörü bir Heikin Ashi mumlarını baz alarak bir trend indikatörü diyebiliriz. RSI temelli çalışıyor.
Ve üstteki de bir Trend Magic indikatörümüz, yani bir trend indikatörümüz bize sinyaller veriyor. Aslında iki indikatör de bize sinyal veriyor. Ama biz burada iki indikatörü birbirleriyle kesiştirerek doğru bir şekilde al sinyali ve doğru bir şekilde sat sinyalleri oluşturmaya çalışacağız. Öncelikle şunu söyleyeyim. Bunu her periyotta kullanabilirsiniz. Ama periyodunuzu yükseltirseniz sinyal gelme olasılığı az olur ama kar oranları yüksek olur. O yüzden düşük periyotta gösteriyorum ben sizlere 5 dakikalık periyotta. Sinyal oranımız fazla olsun. Kar oranımız da bizi tatmin edecek şekilde bir kar oranımız olsun. Sizlere bu eğitim videosunda stop loss'u nereye koyarız? Doğru bir al sinyali nasıl olmalı? Doğru bir sat sinyali nasıl olmalı? Bunlar hakkında bilgiler vereceğim ve püf noktalarını sizlere anlatmaya çalışacağım. Şimdi izninizle eğitim videomuza geçiyorum. Öncelikle gördüğünüz gibi burada Trend Magic indikatörümüzde <clears throat> mavi ve kırmızı olmak üzere renk değiştiren bir trend çizgimiz var. Mavi çizginin üzerine mumlar attığı zaman fiyatın yükselme ihtimalini öngörüyoruz ve mavi çizgimiz kırmızıya düştükten sonra mumların da kırmızı çizginin altında kaldığı zaman da orada da bir düşen trendin var olduğunu görüyoruz. Yani trend çizgimiz mavi olduğu zaman bir al sinyallerini bize öngörüyor. Kırmızı olduğu zaman da bir sat sinyallerini görüyor. Gördüğünüz gibi bir yükselen bir trend var ve fiyatın yükseldiğini görüyoruz. Bir düşen bir trend var, fiyatın düştüğünü görüyoruz. Yine aynı şekilde burada da Harsi indikatöründe de arkadaşlar bizlerin karşısına Heikin Ashi mumları ve ayrıyetten ortada temel hat olarak adlandırdığımız RSI'nin çizgisi mevcut. Ve bunu şu anda direkt büyük ekran yapıyorum. Daha net görelim sinyallerimizi diye ve anlatımımıza geçelim. Öncelikle benim için doğru bir şekilde al koşulunun veya sat koşulunun oluşabilmesi için iki indikatörü birbirleriyle teyit ediyorum. Şimdi öncelikle Trend Magic indikatörümün altında bir mum kapanışı geldikten sonra bakın şurada bir mum kapanışı geliyor ve ben burada Heikin Ashi mumlarının yani Harsi indikatöründe şurada gördüğünüz bakın RSI çizgisi var.
Siz de ücretsiz teknik analiz eğitimimizden faydalanmak istiyorsanız yapmanız gerekenler videonun açıklamalar kısmındaki linkten Bingx borsasına kayıt olmaktır.
Bu çizginin de buradaki mumların üzerinde olmasını istiyorum ve zaten otomatik olarak mumlar kırmızı olacaktır. Üzerinde olmasını istiyorum. Ve arkasından bir sat sinyaline giriyorum. Bir al sinyalimin oluşması için ise arkadaşlar bakın <clears throat> Yine burada Trend Magic indikatörümün üzerinde bir kapanış yapacak. Burada. Ve Harsi indikatörümün de buradaki RSI çizgisi mumların altında olacak. Burada gördüğünüz gibi. Ama burada şuna dikkat edin. Buradaki RSI çizgisi arkadaşlar, şuradaki beyaz çizgi mumların ortasından geçmesin. Tamamen mumun altında olsun. Bu şekilde de evet olabilir ama bu biraz risk teşkil edebilir. Kusursuz bir şekilde, yani kusursuza en yakın bir şekilde, doğruya en yakın bir şekilde çalıştırmak istiyorsak bunu bu şekilde kullanırsak faydasını çok fazla görürüz. Ve çizgi artık altında kaldıktan sonra fiyatların yükseldiğini görüyoruz. Yine bir başka bir sinyalimize bakalım. Bir al sinyali veriyor bakın burada. Artık Trend Magic'in üzerine atıyor mumlar <clears throat> ve fiyatın yükseldiğini görüyorum. O sırada da Harsi'de bakın şu mumda değil, bundan sonraki mumda, yani artık şu mumdan sonra Harsi indikatörü de mumların altından ilerliyor. Yani RSI çizgisi mumların altından ilerliyor ve fiyat bu şekilde yükselerek gidiyor. Nereye kadar gidiyor? Buraya kadar, buraya kadar çıkıyor arkadaşlar. Burada artık beni stop ettiriyor sinyali. Peki nasıl stop olabilirim? Harsi'ye baktığımız zaman mumlar Harsi'nin altında bir kapanış yaptığı zaman stop olabilirsiniz. Veya da Harsi'den önce direkt Trend Magic indikatörü sinyal verirse ve indikatörün altında bir kapanış yaparsa trend indikatörün orada da bir stop olabilirsiniz. Bu bir long sinyali için, bir al sinyali için, bir de sat sinyali için inceleyelim. Bakalım burada. Bakın burada Trend Magic indikatörümüzün altında bir mum kapanışı yapıyor. Arkasından şurada gördüğünüz gibi Harsi'nin de altında bir kapanış yapıyor. Ama Harsi şu anda mumun ortasında. Bakın şu beyaz çizgiye dikkat etmeniz gerekiyor. Mumun ortasında. Ne zaman mumun üstüne çıkıyor? Şu mumda. Şu mumdan sonra artık mumların üzerine çıkıyor. Ve artık bu mumdan sonra ben işleme giriyorum. Arkasından 0.15 0.20'lik bir yükseliş geliyor ve arkasından gayet güzel bir şekilde düşüş geliyor. Burada da gördüğünüz gibi. 5 dakikalık periyotlarda kendiniz bir take off profit yaparak, yani güzel bir yerlerden kar al yaparak da bunu sisteme oturtabilirsiniz. Yani stop olmanız için veya bir yere stop koymanıza da gerek kalmaz. Eğer örnek veriyorum çalıştığınız bir işte ben 0.5 kar alayım çıkayım dediğiniz zaman işte stop noktamında ya Trend Magic ya da Harsi indikatörü bir yerden kırıldıktan sonra çıkarım diyorsanız da bunu bu şekilde de kullanabilirsiniz. Yine farklı bir örnekle karşınızdayım. Gördüğünüz gibi bakın tam burada artık Harsi mumların altına düşüyor. Bakın burada ortasından kesiyor. Burada altına düşüyor. Burada görüldüğü gibi tam şu mumda denk getireyim. Ve buradan bir işleme giriyor ve fiyatlar buradan yükseldiğini görüyoruz. Hemen hemen %30'a yakında bir kar oranı veriyor bizlere. İlk kırmızı mum arkasından geliyor.
İsterseniz burada da stop olabilirsiniz. Yani şuradaki Harsi'ye bakarak Harsi'deki ilk kırmızı mumda stop olabilirsiniz. İsterseniz dediğim gibi Harsi'nin içindeki RSI'nin altında bir kapanış yaparsa orada stop olabilirsiniz. Yani birçok stop seçeneği var. İsterseniz de buradaki Trend Magic indikatörünün altında bir mum kapanışı gelirse orada stop olabilirsiniz arkadaşlar. Bunlara dikkat ederseniz gayet iyi bir şekilde paralar kazanabilirsiniz. Önceliğimiz her zaman Harsi'nin alttan takip etmesi. Yani Harsi buradaki gibi gördüğünüz gibi ortadan devam ediyor. Ama Harsi burada tam mumların altına geçiyor. Artık şuradaki mumda. Ve buradan sonra fiyatın nasıl yükseldiğini zaten görüyoruz. Ve arkasından ilk kırmızı mum geliyor. Dediğim gibi Harsi'deki ilk kırmızı muma göre de stop ettirebilirsiniz. Veya da işleminizi devam ettirip burada da stop olursunuz. Burada stop olursanız kar oranınız bir nebze daha az olur. Ama buradaki Harsi'deki ilk kırmızı muma göre stop olursanız da kar oranınız ona orantı ile birlikte yüksek olacaktır arkadaşlar. Bunlara dikkat etmemiz gerekiyor. Umarım sizler açısından faydalı bir eğitim videosu olmuştur. Dediğim gibi yüksek periyotlarda kullanırsanız ve Harsi'nin içindeki RSI'nin altta kalmasını beklerseniz sinyalleriniz az gelecektir. Ama 5 dakikalık periyotta da yine sinyaller bir nebze az geliyor ama doğruluk oranı daha yüksek oluyor. Benim bu eğitim videosu hakkında anlatacaklarım bu kadar. Beni dinlediğiniz için çok teşekkür ederim. Bir sonraki eğitim videomuzda görüşmek üzere diliyorum. Hoşça kalın, bol kazançlar.